Şu nasıl?
O sağlam ya.
Ha. Adresi ver bana. Beraberiz, beraber. Tamam. Kalkın lan. Yarın gideriz bana.
Sen bilirsin.
Kalk, kalk.
Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Kimlik bilgileri alındı mı?
Alındı. Kemal Tarakçı. 2 yıldır cezaevindeymiş. Bu sabah çıkmış.
Çıkar çıkmaz da öldürülmüş.
Hırsızlık için girdiği evde birini vurmuş.
Biliyorum. Ne buldunuz?
Arkadaşlar incelemeye devam ediyorlar savcım. Raporu yarın öğlene hazırlamış oluruz.
Tamam, siz devam edin.
Tabii.
Ne oluyor, ne bu hal?
Yok bir şey savcım, yok. Küçük çizik.
Adamlarını da kendine benzetiyorsun Behzat.
Tamam. Gerginliğe gerek yok. Sakin. Ne olmuş lan?
Herifi delik deşik etmişler.
Ha. Kimlik bilgilerine baktınız mı?
Kemal Tarakçı. 2 yıl önce Arif abinin karısını öldüren herif.
Ha. Öyle. Sen çevredeki evlere bir bak bakalım. Olayı gören duyan olmuş mu?
Tamamdır. Ne var lan?
Sakız makız bir şey yok mu lan?
Yok. Ortaya bakayım.
Oh.
Oy anam oy.
Görgü tanığı var mıydı?
Yoktu müdürüm.
Bizden kim vardı?
Ben, Harun, Hayalet, bir de Behzat amirim.
Senin arkanı toplamaya çalışıyoruz burada. Müfettişler geldi diyorum, umurumda değil.
Geldik işte.
Bizim 2 ay önce verdiğimiz ifadelere ne oldu? Niye bir daha boşuna uğraşıyoruz ki?
Bu müfettiş yeni. Dosyayı okumuş. 2 ay önce nasıl ifade verdiyseniz yememiş kadın.
Önceki nasıl yemişti müdürüm?
Karıştırma orasını. Öyle bir halt işlediniz ki dosyayı kapatamıyoruz. Neresinden temizleyeceğimi şaşırdım. Yaklaşın buraya. Şimdi burası Kurtuluş Parkı. Burası da nikah salonu.
Tamam, biliyoruz.
Kes lan. Kroki de gördün mü? Şimdi herkes yerini iyi anlasın.
Akbaba, sen bu koridorda değilsin. Nikah salonundan içeri dalmışsın.
Neden?
Nikah kıyacaksın da ondan. Adam oraya kaçtı zannediyorsun. Harun, sen burada adamı kelepçelerken elinden kaçırdın. Adam kaçmaya başladı. İki kez dur ihtarında bulundunuz, adam durmadı.
Nasıl durmadı ya?
Ne bileyim nasıl durmadı. Durmadı işte.
Ben?
Sen yoksun.
Hiç mi yokum?
Sonradan geliyorsun. Olay bittikten sonra geliyorsun.
Hı.
Kaç müfettiş var müdürüm?
İki. Biri polis, öbürü mülkiye. Polis müfettişi zaten sizi kollayacak. Mülkiye müfettişine dikkat edin. Çok cins bir kadınmış diye duydum. Sakın onunla zıtlaşmayın. Anlaşıldı mı?
Ben çıkıyorum.
İyi. Sen git zaten. Ortalarda da görünme.
Nasıl ya? Amirim siz sorguya girmeyecek misiniz?
O susma hakkını kullanacak. O konuşursa plana milana gerek kalmaz ki zaten. 2 dakikada anlatır her şeyi.
Hayalet. Sen şu Mesut'u bir sorguya çek bakalım. Kemal'in düşman olup olmadığını bir öğren.
Emredersiniz amirim.
Müfettişler hazır. Seni bekliyorlar. Tamam arkadaşım biliyoruz ya. Allah Allah.
Hadi bakalım. Tak kravatını.
Küpe de takayım mı?
Neresinden vurulmuş?
Öğrenemedik ki abi. Doktor bir çıksa soracağız. Bu arada geldiğinde kafası kanıyormuş.
Amirime bir şey olmaz.
Doktor kardeşim yaşıyor mu?
Yaşıyoruz da ne oluyor?
Behzat, kardeşim.
Abi yavaş.
Kurşun omzunu sıyırmış. 5 dikiş attık.
Ne? Kafası ne oldu?
Düşünce yere vurmuş. 4 dikiş de oraya attık.
Hadi lan hadi hadi.
Behzat Bey.
He.
Başınızı kötü vurmuşsunuz. Komplikasyon olabilir. Bugün sizi müşahede altında tutacağız.
Ya çocuklar o ortamı sağlarlar bana doktor.
Oğlum kalman gerekiyorsa kalacaksın. Beyin sarsıntısı falan geçirmiş olabilirsin. İnat etmesene.
Benim yerime o kalsın.
Abi sen hiç merak etme. Ben zaten hep onun yanındayım, tamam mı?
Tamam bak bir şey olursa bana haber vereceksin, söz mü? Bak içmeye biçmeye kalkarsa tık ara. Ben tık oradayım.
Tık arayacağım abi. Tamam abi.
Geçmiş olsuna geldik ama sanırım geç kaldık.
Yok canım önemli bir şey değil. Bir iki tane dikiş attılar.
Zeynep çok ısrar etti seni görmek için.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Abi mi söyledi hastaneye geldi?
Yok hayır, haberlerde gördüm. Müsteşarı kurtarmışsın.
Bak, sen de bana geçmiş olsun demiştin.
Nasıl oldu bakalım kolun?
Kaşınıyor, adını yazıyordun. Kalem bitince yarım kalmıştı.
Böyle daha güzel olmuş.
Olmaz, kreşteki arkadaşlar Ç'nin gerisi nerede diye soruyor.
Sen de uydursaydın bir şeyler.
Ben yalan söylemem. Anne, kalem versene Ç'nin gerisini yazsın.
Kızım yok yanımda kalem. Bak hem Behzat amcanı bekleyenler var. Bir ara yazar sonra değil mi?
Geçerken sizi bırakayım.
Bu halde mi kullanacaksın? Biz taksiye bineriz canım.
Yok canım, ben kullanmayacağım.
Peki.
Geç bakalım. Harun.
Günaydın gençler.
Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Ver ben biraz.
Al. Tamam oğlum, bitirme lan. Eda, ne haber?
Nasıl olabilirim? Uğraşıyoruz işte.
Sen kime mesaj çekiyorsun?
Şu bizim elemana ya. Bir uğrasın bugün. O bölgede hırsızlık yapanları falan tanıyordur. Sen ne zaman gideceksin oğlum kuyumcuya?
Çıkarım birazdan.
Behzat geldi mi?
Gelmedi müdürüm.
İyi. Gelince söyleyin odama uğrasın.
Anlaşıldı müdürüm.
Buyurun müfettişim.
Niye geldi lan bu müfettiş?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum niye geldiğini ama. Ben çok iyi biliyorum bunun niye geldiğini.
Bana niye bakıyorsun?
Oğlum var ya, bu polis müfettişi amirimi bir atsın işte. Hele bir atsın. Yemin ederim bitiririm seni.
Yetti ya artık, yetti be. Beni niye suçluyorsun? Bırakacağım lan işi.
Bırak lan. Bırakırsan bırak. Git nereye gidiyorsan.
Harun!
Oğlum bir sakin olsana lan.
Abi. Ayıp oluyor ama ha.
Hoş geldin amirim.
Ne oluyor lan?
Yok bir şey.
Polis müfettişi geldi. Tahsin müdürün odasındalar.
İyi, geldiğimi söyleme.
Emredersiniz.
Yalanın varsa ekmek çarpsın, eşek tepsin, evin yansın, gözün kör olsun. Eşek tepsin, evin
Çok sıkıldım. Ne zaman gözaltına alacaksın?
Takılıyoruz işte. Program bitsin, alırız.
Söverim valla. Kafamı da bozma, canımı da sıkma, söverim valla. Kafamı da bozma, canımı da sıkma, döverim valla.
İyi akşamlar.
Sen nereden çıktın lan?
Ben çağırdım.
Merhaba Şule ben. Korkmana gerek yok, amirinin ev arkadaşı. Birbirimize karışmıyoruz.
Kuyumcuya gitti mi lan sen?
Gittim amirim.
Ha, gitti gitti. Gidip altın almıştır bu. Kaset alacaktım biliyorsun değil mi?
Amirim görüntüler bilgi işlemde. Görgü tanığıyla da konuştum, yarın geliyormuş, bir sorun yok.
Niye yarın lan?
Amirim işi varmış herhalde.
Lan cinayetten daha önemli iş mi olur be?
Şşş. Kimi arıyorsun sen?
Akbaba'yı aradım, kapalıydı. Hüseyin abi arıyor. Kesin oradadır.
Akbaba. Telefon sana. Hayalet arıyor.
Abi benim burada olduğumu nereden biliyorlar?
Bürodan çok burada vakit geçiriyorsunuz be oğlum.
Alo. Ha, meyhanedeyim. Yok be aga, siz takılın. Benim hiç keyfim yok bugün.
Abi gelsene işte, hep birlikteyiz ya.
Yok lan vallahi. Gelmeyeyim ben. Ha. Öyle bir şeyler ya.
İyi tamam abi, eyvallah, sen bilirsin.
Neymiş lan?
Bilmem, özel bir konuymuş, gelmiyor. Amirim.
Ha?
Bir mevzu var.
Ne mevzusu be?
Yolda anlatırım abi.
Nasıl ya? Bana bir söyle nasıl? Ha? Abi söyle. Söyle ben böyle bir şey yapmadım de. Söyle abi. O Selim Yavşa anlattı müfettişlere de. Söyle. Abi bir bana bak, bir bana. Ben konuşmadım desene. Sen mi konuştun? Ben yapar mıyım oğlum? Bana yakışır mı böyle şeyler desene. Ha? Selim yaptı değil mi? Selim yaptı. Söylesene abi, niye susuyorsun ha? Tahsin amirim mi yaptı? Söyle, Tahsin amirim mi yaptı? Ha? Eda. Bir bana bak Eda, Eda benim Eda mı konuştu ha? İyi kız ama kadın sonuçta. Söyle, o mu yaptı? Ha? Ha? Bir bana bak, bir bana! Susma, söyle kim yaptı? Ben yapmadım desene.
Ulan ayıp be ayıp! Yıllarca yediğimiz içtiğimiz ayrı mı gitti seninle ha? Durmadan yüz yüze baktık. Anamdan babamdan çok gördüm seni. Ben s**erim böyle hayatı. Hiçbir şey umurumda değil o zaman benim. Ben niye ne anladım ben senden lan?
Anlatsana abi.
Müfettiş kadın.
Ya ne kadını be? Ne kadını?
İhraç ederim dedi. Meslekten atarım dedi.
Bize de dedi aynı şeyleri. Bir tane şerefsize omzundan vurduk diye mi yaptı bunu? Ha? Hem adam ölmedi bile.
Müfettiş ölene kalana bakmıyor. Atarım diyor.
Gittir be oradan. Aynı şeyi bize nerede dedi. Biz konuştuk mu? Konuşmadık. Bak ona konuşmadı. Ben konuşmadım.
Siz de ben aynı değiliz, tamam mı? Siz akademilisiniz.
Ne alakası var be?
Çok alakası var. İkiniz de gençsiniz. Bir kıdem tenzili, küçük bir kınava yırtarsınız. Ha? Behzat Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok. Bende bir tek cinayet var, tamam mı? Cinayet ben oldum, cinayet. Anladın mı? Ben cinayet oldum, anladın mı ha? Cinayeti benden alırsan hiçbir şeyim kalmaz, biterim. Meslekten atarım dedi konuşmazsan. Tamam mı? Ha? Ha? Meslekten atarım dedi. Konuşmazsan atarım dedi.
Refik'i nereden tanıyorsunuz?
Yanında çalışıyorum. İşe gelmiştim, arabamı park ederken gördüm.
Akbaba nerede la?
Ha, adamın başında bekliyor. Refik Sönmez. Paralar duruyor. Eleman gasp edecek vakit bulamadı belki de. Ya da siz gelince bir yere saklandı ha?
Sanmıyorum. Ben geldiğimde kimse yoktu. Ambulans gelene kadar da hiçbir yere ayrılmadım.
Bu arada bir şey konuştunuz mu peki?
Hayır, bilinci kapalıydı.
Refik ne iş yapıyor?
Mali müşavir.
Neredesin lan?
Anca geldim, ne yapayım? Babamı bıraktım terminale.
Ruhsat Yaşar Yılmaz adına kayıtlı.
Allah Allah.
Ha. Sen Yaşar'ı tanıyor musun?
Hayır. Yalnız bu araba zaten Refik Bey'in değil.
Nasıl ya? Adam arabasına binmeye çalışırken saldırıya uğramış.
Refik Bey'in arabası şuradaki ikinci olan.
Ha. Bu durumda adam arabayı çalmaya çalışırken arabanın sahibi adamı bıçaklamış.
Vay be. Ne o lan? Sabah çok mu erken kalktın sen? Ha?
Refik Bey öyle şey yapacak bir adam değil.
Bunun kapıları kilitli.
Alo.
Aga iş bizde. Bir saate ölür bu adam.
Tanıdık madık kimse geldi mi la oraya?
Yok, bekliyoruz.
Not al not. 06 Lüleburgaz Zonguldak Niğde 42. Gri Focus. Araca binmeye çalışırken saldırıya uğramış. Ruhsat Yaşar Yılmaz adına kayıtlı. Sor bakalım oradakilere. Yaşar'ı tanıyan var mı?
Tamam aga, tamam.
Amirim.
Heh.
Bu Refik'i yaralayan Yaşar olabilir ha.
Ha.
Bunlar tam arabaya binecekleri sırada bence kavga etmişler.
He.
Ondan sonra da dayanamayıp Yaşar Refik'e bıçağı saplamış.
Sabah sende bir şey var lan.
Ne var?
Zehir gibisin ha.
Allah Allah.
Vallahi çok iyisin yani.
Şu Yaşar'ı bir araştıralım bakalım. Bu Refik'in çalıştığı yeri görebilir miyiz biz?
Tabii.
Ben geleyim sizinle.
Hayalet. Sen etrafa bir bak bakalım. Kaçarken adamı gören falan olmuş mu?
Tamamdır.
Ne kadar oldu mesleğe başlayalı?
Bugün ilk günüm. Neden cinayet kardeş? Bilmem.
Amirim.
Getirdim lan silahı. Ne la bu?
Amirim, <laughs> yanlış anladın sen.
Ya la? Ya geçen gece Cebeci dört yolda kuru yemişçiye sıkan herif değil mi bu? Hani silah getir dediğimiz.
Yok yok, bu Cevdet. Tahsin müdürüm yolladı. Bugün <laughs> ilk iş günü bizden yani.
Ha. Kusura bakma kardeş.
Önemli değil amirim.
Amirim, artık büroda en kıdemsiz ben değilim.
Sırıtma lan, dangalak. Hayırlı olsun kardeş. Eda. Şu kadının adresini bulsana bana.
Sinem Kalaycı.
Ha. Sonra da bu adama ne yapacağını gösterin.
Emredersiniz.
Ne la bu böyle banka müdürü gibi.
Ne mezunusun sen kardeş?
Ziraat mühendisiyim.
Allah Allah. Ağaç kesmeyi bıraktın şimdi insanları kesenlerin peşine mi düştün sen? Git oğlum işini yap.
Yapıyordum zaten ama kriz çıktı, maaşları alamadık.
Nerede çalışıyordun?
Tohum fabrikası.
Ne tohumu?
Tamam lan, rahat bırak çocuğu.
Abi lahana mühendisinden polis olur mu hiç ya?
Ben ne yapayım şimdi?
Sen ne yap şimdi? Sen şimdi sorgu odasına git. Orada bir saksı var. Saksıyı sula. Ondan sonra da 3-5 tane poğaça al bize. Tamam mı? Sonra gel Eda sana ne yapacağını anlatsın. Yürü.
Yaşar arabayı satıyormuş aga. Refik alacakmış.
Ya, karısı mı söyledi?
Ha. Oğluna sürpriz yapacakmış. Sabah otoparktan alıp sanayiye bırakacakmış arabayı.
Şimdi adam Refik'i arkadan bıçaklıyor. Yaralı olarak orada bırakıp kaçıyor. Hiçbir şey de almıyor.
Yani?
Yani adam Yaşar'ı öldürmek istedi. Yani siz otoparkı gördünüz, neredeyse yarı karanlıktı. Yani karıştırmış olabilir.
Ha. Arkasından görünce de ayırt edemedi bu salak demek ki.
Ha. Sonra şu işi bırakan kız. Sinem. Belki Sinem'le aralarında bir mevzu geçti. Ha? 3 gündür işe gitmemiş kız. Ay, kim lan bu? Gel!
Poğaça istemişiz komiserim.
Ha, aldın mı lan? Ver. Abi zeytinli mi istersin, peynirli mi?
Bana zeytinli ver ya.
Al. Yalnız bu böyle kuru kuru gitmez. Çay falan bul sen.
Çay getireyim ben.
Çay.
Ulan ilk günden herifi ayakçı yaptınız ha. Kalk kalk. Yolda yersin. Şu Sinem'e bir bakalım. Buldun mu Eda adresi?
Buldum amirim. Buyurun.
Yürü lan. Bahar.
Usta, değnekçilerden biri aradı. Birini otoparktan kaçarken görmüş.
Ha, tarif edebildi mi adamı lan?
Yok da kısa boylu bir şeymiş. Bu arada otel kayıtlarına baktırdık, bir şey çıkmadı.
Ha, çıksa şaşardık zaten.
Talat karı pazarlıyormuş.
Ne diyorsun lan?
Ha, bildiğin pezevenk. Karı pazarlıyormuş. Numarası var bende, arayayım mı?
Ara bakalım lan bir.
Dur.
Bir.
Al.
Alo. Ha biz yakın bir arkadaştan aldık numaranı. Adem abi yardımcı olabileceğini söyledi. Ya bize bu gece için bir şeyler lazım. Ha bu gece olmaz diyorsun. E tamam, ne yapalım, yarın olsun. Tamam. Ne kadar? Oha. Ne yaptın ya? Altı üstü bir saat takılacağız. Nikahımızı almayacağız ki. Manken diyorsun. E tamam, olur o zaman. Saat kaçta, nerede? Tamamdır. Hadi eyvallah.
Ne diyorlar pezevenk?
Bu gece dolularmış. Yarın için randevuleştik işte.
Eyvallah.
Abi, mekanı biliyorum.
Ha.
İstiyorsan gidip alırım.
E tamam işte. Harun'la gidin.
Sen gelmeyecek misin amirim?
Yok, benim bir işim var. Yani bir terslik olursa beni ararsınız. Selim'e de söyleyin de şu Talat'ın evine gitsin. Yanına doğru çocuğu alsın. Neydi la adı? Ha, Cevdet'i de alsın. Ne kişniyorsun la?
Yok amirim.
Ya yürü gidin.